Şimdi sayın takipçilerim, bugün bulgurumuzun dördüncü günü. Bir kontrol edeceğiz. Eğer kurumuşsa çuvala doldurup değirmene götüreceğiz.
Üçüncü günü bulgurumuz böyle kurudu. Şimdi bunu toplayıp çuvala koyup değirmene götüreceğiz. E, kabuğunu soyacağız. Onu da sizlerle paylaşacağız. Görüşürüz. Şimdi bulgurumuzu çuvala alıyoruz. Çuvala dolduruyoruz.
Şimdi buraya değirmene geldik. Bulgurumuzu soymak için kabuklarını. Şimdi sayın takipçilerim, ne yapıyoruz? Bulgurumuzu e, kabuklarını soydurduk değirmende. Şimdi e, getirdik. Hasırın üstünde e, kurutacağız. Buraya sereceğiz hasırın üzerine. Bulgurumuz bu şekilde. Değirmen biraz e, tabii ki savurdu ama kalanı biz burada savuracağız. Yani aşama aşama zaten sizlerle paylaşıyoruz böyle. E, toz, toz dolu böyle. Yani bu kabukları üstünde. Bunu şimdi buraya, bu ıslak şu an. E, soyarken fabrikada bunun üzerine su döküp soydular. Değirmen soydu. Ve şimdi hasırın üzerine sereceğiz böyle.
Şimdi bulgurumuzu yirmi dört saat böyle e, soyduktan sonra kabuklarını böyle havalandırdık, kuruttuk. Bulgurumuzu toplayacağız ve savuracağız. İçinde kabuğu, tozu ne varsa gitsin diye. E, kendi kabukların tozu bu. Bulgurumuzu toplamaya çalışıyoruz böyle. Çok güzel. Şimdi bulgurumuzu bu şekilde içindeki kabuklar gitmesi için böyle savuracağız. Bu şekilde içindeki tozları, hani bulguru soyduk ya, içindeki kabuğu toz haline geldi. O yüzden içindeki tozu, kabuğu savurmakla gidereceğiz böyle. İşte Saytakçı'nın bulgur deyip geçmeyin. Böyle savuruyoruz böyle. İçindeki kabukları gitmesi için. Savurduktan sonra e, tepsilere koyup artık onları elden geçireceğiz. Bu şekilde e, ayıklayacağız. İçinde bir şey varsa onları alacağız. Şöyle.
Böyle. El birliğiyle yapacağız bunu. Devam ediyoruz böyle itinayla. Bu şekilde. Çok şükür bulgurumuzda çok bir şey yok. Ama yine de içinden bir şey çıkar diye böyle itinayla seçiyoruz. Şimdi bu gerçekten bu e, bulguru e, yapmak hiç kolay değil. Hani e, herkes bunu biliyor. Bulgur sanki çok basitmiş gibi e, basite alınıyor ama aslında gerçekten bulgur basite alınacak e, bir e, nimet değil. E, bir sürü aşamalardan geçiyor. E, gerçekten çok zor. Hiç kolay değil. Onun için Rabbim nimetini başımızdan eksik etmesin. Şimdi sayın takipçilerim, bu elde yapılan bulgur bu şekilde yapılıyor. Yani bütün e, hep elden geçiyor. Aşamalardan geçiyor. Ama bu el yapımı. Ama eğer fabrika olsaydı tabii ki ne olurdu? Bunu fabrika seçecekti. Yani fabrikada seçilecekti. Bilgisayardan geçiriyorlar muhakkak. Bir sürü orada aşamalardan geçiyor. Ama biz elden bunu yaptığımız zaman e, el yapımı bulgur e, bu şekilde bir sürü dediğim gibi aşamalardan geçiyor. Gerçekten hiç kolay bir tarif değil. Rabbim nimetini başımızdan eksik etmesin. Sayın takipçilerim, şimdi bulgurumuzu güzelce itinayla seçtik. Tertemiz ettik bulguru böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Artık değirmene gidip bulgur yapacağız. Hadi ya Allah, bismillah. Şimdi buraya değirmene geldik. Ee, bulgurumuzu yapmak için.
Kameraya mı çekeceğim beni? He? Yok yok sen estağfurullah.
Köftelik mi bu?
Değirmenden geldik, bulgurumuzu çektik. Geldik, bu kalın bulgur yaptık böyle. Bu kalın bulgurumuz. Maşallah, subhanallah. Bulgurumuz çok güzel oldu. Ben bir kısmını buraya koydum sizlerden paylaşmak için. O da ince bulgurumuz, köftelik bulgur. Bu şekilde. Bulgurumuz hazır. Ee, Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Gerçekten çok meşakkatli bir iş. Ee, gördüğünüz gibi siz de bunlara zaten şahit oldunuz. Ee, ama büyük bir emek diyorum. Ee, bugün benden bulgur tarifi oldu. Yarın inşallah bunun pilavını size yapacağım. Bakalım vereceğim. Bir günde inşallah köftesini yapacağız. Ee, sırayla inşallah hepsini sizlerle paylaşacağım. Bulgurum sınırlı. Yani birkaç takipçime, yani ilk önce isteyen takipçilerime e, birkaç kilo inşallah yani gönderebildiğim kadar göndereceğim. Bugün benden bu kadar. Ee, yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum.